Herkese merhaba, ben Esra. Bugün yalnız başıma bir seyahate çıkıyorum. Kısa bir seyahat olacak ama yine de yalnız başına seyahate çıkarken nelere dikkat etmek önemli, nasıl şeyler oluyor, tek başıma sıkılıyor muyum ya da işte aklınızda varsa yalnız seyahat etsem nasıl olur diye onunla ilgili aynı zamanda bir video çekeyim istedim. O zaman hadi yola çıkalım. elli dakika sürüş sonrası ilk molamı veriyorum. İlk molamı vermemin sebebi de Susurluk'tan geçiyorum ve Susurluk tostu yiyeceğim. Aslında hiç aç değilim ama şu an çok güzel bir tostçuya geldim. Hadi göstereyim size. Oh, varış noktası. Güzel. Bergama'ya geldim. İlk kısımda maskelerimizi taktık. Şimdi burada kimse yok. Size hadi gelin odayı gezdireyim. Of, şöyle çatıları çok seviyorum. Bir Airbnb'de olan otelde kalıyorum. Airbnb değil. Yani ev değil ama otel. Ama güzel. Hatta kapının önünden hemen çıkınca bir de bahçesi var. Yol beni yordu. Ama burada dinleneceğim. Yalnız seyahat etmenin sanırım en büyük çekincelerinden birisi gece kısmı ve korkmak. Ee, bu güvenlik kısmında da bahsedeceğim ama konaklayacağınız yeri iyi seçer ve kendinizi buna hazırlarsanız çok korkmazsınız. Şu an saat gece iki buçuk ve ben uyuyup uyandım. Korktuğum için değil, bir şeyler ısırdı ve çok kaşınmaya başladım. Klimayı açtım, işte ilaçları falan sürdüm. Daha doğrusu sprey sıktım. Kafamı dağıtacak kitabım var, uygulamalar var telefonda, onlara bakıyorum. Herhalde birazdan tekrardan dalarım. Psikolojik, korku kısmı tamamen psikolojik.
Bir diğer konu fotoğraf çekmek. Seyahattesiniz ve tabii ki gittiğiniz yerden güzel fotoğraflarınız olmasını istiyorsunuz. Bunun için birkaç bir şey alabilirsiniz yanınıza. Benim en çok tercih ettiğim tada! Tripodum yanımda. Tripodumu ayarlıyorum beğendiğim bir kareye ve orada e, ya kumandayla ya da işte geri sayım sayıcıyla çekim yapmanız mümkün oluyor. Yani bunu çok dert etmenize gerek yok ama benden size bir tüyo. Gittiğiniz yerde sabah erken saatlerde sokaklara çıkarsanız ya da her nereye geziyorsanız kimseler yokken rahat rahat poz vererek fotoğraf çekebilirsiniz. Bazen çok yorucu <laughs> oluyor. Yani yalnız seyahat ederken oh, acaba diyorsun geri mi dönsem? İki şey var benim için. Acıktım mı kendi mideme yiyorum ve seyahat ettim mi kendi gözlerimle kendim için görüyorum. Fotoğraflar, videolar bunu bir yere kadar gösteriyor. O yüzden yalnız yola çıkmak istiyorsanız çıkın. Gezmek konusunda ne yapabilirsiniz? Gezmeye başlamadan önce kesinlikle gezmek istediğiniz yerleri araştırın, haritadan işaretleyin ve ne kadar süre gerek bunun için, ne kadar zaman gerek bunu ortalama bir hesap yapın. Ondan sonra gezmeye başlayın. Zaten gezip merak ettiğiniz yerleri görürken e, yalnızsınız değilsiniz çok fark etmiyor. Fotoğraf çekiyorsunuz, işte tripoda koyup kendinizi çekiyorsunuz, manzaraları görüyorsunuz derken yalnız gezmenin bence en güzel yanlarından birisi bu. Çünkü e, sizinle zevki uyuşan bir arkadaşınız yoksa, eşiniz, dostunuz kimse, istediğiniz kadar beğendiğiniz yerde kalırsınız, istemezseniz çıkıp gidersiniz. Bir sürü aslında esnekliği var. Yalnız gezmenin bu yönünü de çok seviyorum. Paylaşma konusuna gelelim. Çünkü şu an bulunduğum yerden çok etkilendim ve hemen Fırat'ı arayıp burayı anlatmak istedim. Yanınızda birisi olunca tabii ki daha kolay çok etkilendiğiniz bir yerden bahsetmek. Ama olmayınca arayabilirsiniz. Belki görüntülü arayabilirsiniz. Ya da kaydedersiniz, sonrası için gösterirsiniz. Paylaşma konusunun pek bir çözümü yok. Ama yani sırf birisiyle paylaşamayacaksınız diye yalnız yola çıkmayacaksınız da değil bence. Gördüğünüz yerleri anlatmak da ayrı güzel olacaktır. Şu tiyatro efsane.
O kadar dik ki oraya ahşap bir sahne kuruyorlarmış. Bayıldım resmen. Pissa koyuna geldim. Deliriyorum. O kadar güzel ki şu anda gerçekten yanımda böyle birisi olsun. Koşa koşa denize girelim istedim. Ama onu şimdi tek başıma yapacağım. Gelelim tek başına yemek konusuna. Tek başına dışarıda yemekte çok bir sıkıntı yok. Ama ben bu süreçten dolayı apartlı yerler seçtim ve kendime termosumu getirip çayımı yaptım. Şu an Pissa Koyu'nda gördüğünüz yerdeyim ve kahvaltımı burada yapacağım. Yani eğer ki apartlı mutfağı olan bir yerde kalırsanız sabah öğle akşam fark etmez, kendiniz orada yemeğinizi yiyebilirsiniz diye düşünüyorum. Sandviçim var. Domateslerim, yumurtam derken hepsini getirdim. Yemeğimi tek başıma keyifle buraya karşı yiyeceğim. E, restoranda da şöyle oluyor, yine tek başına oluyorsunuz. Oranın güzel bir yemeği ise yiyorsunuz ve kalkıyorsunuz. Dediğim gibi herkes kendi midesine yiyor, herkes kendi gözüyle görüyor. O yüzden yalnız olmak konusunda yemekte de çok bir sıkıntı yaşamıyorum. Siz de yaşamazsınız. Peki yalnız seyahat ederken güvenlik konusunu nasıl çözüyorum? Ee, bazı şeyler elimizde değil ama elimizde olan en önemli şeylerden birisi konaklama. Konaklama yerini seçerken kesinlikle işte odası, kapısı, her neresi, neredeyseniz kilitlenebiliyor mu, yorumları iyi mi, e, hostelde kalacak olursanız da kilitli dolapları var mı? O zaman eşyalarınıza tabii yattığınız yerde sahip çıkmanız gerekiyor. O yüzden ben genelde otel, apart, Airbnb, iyi yorumu olan yerleri kesinlikle tercih ediyorum. Çünkü yalnızken bu riske atılacak bir şey değil. Sokakta gezerken güvenlik nasıl olabilir? Ee, Avrupa şehirlerinin çoğunda hırsızlığa karşı herkes her zaman uyarılıyor. Bu yüzden çantanız, sırt çantasıysa lütfen önünüzde olsun. Hatta bence en iyisi işte bel çantası gibi çapraz bir çanta ya da içinize koyabileceğiniz önemli eşyalarınızı, pasaportunuzu, paranızı, yurt içi yurt dışı işte karışık söylüyorum, bir çantanız olsun. Ee, ve çok e, önerilmeyen mahallelere, kısımlara gitmeyin.
Mesela ben Fas'a gitmeyi kendi kendime düşündüm ama çok tekin gelmedi. Gidip başımıza hiçbir şey de gelmeyebilir. Eminim öyle gidip gezen insanlar çok olmuştur. Ama ne olacağını bilmediğiniz için güvenmeyince yola çıkılmıyor. Barcelona'da tek başımaydım ve Barcelona'da sahilde plaja gittiğimde yüzmedim. Çünkü güven vermedi. Şu an Türkiye'de işte İzmir'de gezdiğimde Dikili'de Pissa Koyu'na gittim. Çok az insan vardı. Eşyamı bırakıp rahatça girdim, daldım, çıktım, daldım, çıktım derken ya oradaki güven hissiyle alakalı biraz bu. Onu zaten elde ettiğiniz zaman yapıp yapmamaya karar verebiliyorsunuz. Ama özellikle konaklama, güvenlik kısmında en önemlisi ve telefonunuzun her daim çekebiliyor olması, sizinle olması, numaraları bilmeniz, bir yere numaraları yazın telefonunuza bir şey olursa diye. Ve böyle böyle önlemlerle güvenlik konusunu da e, elinizden geldiği kadar kontrol edebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım yalnız seyahat etmeye dair birazcık da olsa acaba yola çıkabilir miyim, çıksam sıkılır mıyım, sıkılmaz mıyım gibi endişelerinizi, sorularınıza cevap olabilmiştir. Eğer ki özellikle merak ettiğiniz spesifik bir şey varsa lütfen siz onları bana yorum olarak bırakın. Ben de böyle yalnız seyahatlerimde ne yapıyorum, ne ediyorum size bahsederim. Eksik kalan bir yerler illaki olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir başka videoda diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.